Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Biz kış hazırlıkları. Sirke yapıyoruz arkadaşlar. Kendi elmalarımızdan sirke yapıyoruz. Sirkeye başladık. Sen de güzel sen anlat.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Biz yine kış hazırlığı içindeyiz. Fasulye toplamış annem. Tenelenmiş. Onları kültüre koymak için hazırlıyoruz. Elma topladık. Elmalardan da sirke yapacağız. Biraz fasulye daha topladık, kırdık. Onu da koyacağız kültüre. Kış hazırlıkları artık.
Allah güle güle yemek nasip etsin arkadaşlar.
Kış hazırlıkları başladı.
Hep beraber. Güle güle tüketmek nasip etsin Rabbim Allah'ım.
Şöyle bahçemizin ürünleri bunlar.
Çoluk çocuğumuzla, konu komşumuzla.
Hava çok sıcaktı bugün gene. Herkesin bildiği gibi Türkiye'de yangınlar var. Allah ya
Türkiye'mize geçmiş olsun arkadaşlar.
orada olanlara Allah kolaylık versin, Allah yardım etsin. Bir an önce sönmesi dileğine.
Yağmur gelsin Allah'ım. Hepsini söndürsün.
Her taraf yanıyor. Tüm canlılar gitti. Bir ağaç kaç senede yetişiyor. Allah'ım kolaylık versin orada olanlara.
Yağmur yağarsa otlar da gider.
Amin Allah'ım, amin yavrum.
Evleri köyleri gitti. Ağaçlar kül oldu.
Rabbim yardım etsin. Çok zor. Biz uzaktan kolay da görmesi bakması çok zor Allah'ım.
Biz burada normal sıcakta duramıyoruz. Oralar daha çok sıcak. Allah yardım etsin oradakilere. Tez vakitte sönmesi, sönsün yani.
Orak elmamız oldu arkadaşlar. Baksana mis gibi kokuyor.
Annem sirke hazırlığında. Elma sirkesi.
Hep sirkemizi kendim yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Çok sağlıklı. Bende şeker tansiyon var. Bir bardak hiç hiçbir şey hap, hap değerinde, haptan da üstün.
Ah, geçer yavruyu dövüyor.
Yok canı sıkı arkadaşlar. Nasıl oluyor?
Bayağı bir ayıkladım ben bunları. Böyle paketleyip dolabımıza koyacağız. Şöyle göstereyim.
Ay kurtarırız.
Şöyle. Bu şekilde. Artık kış hazırlıkları.
Çok var arkadaşlar. Elimizde yedikçe az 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 serinlikte. Sabah serinliğinde toplanıp akşam serinliğinde hep beraber yapıyoruz arkadaşlar.
Şunu da kırdım. Haşlayıp da koyacağım bunu. Sade, hiç domates koymadan. Sade koyacağım. Haşlayıp da kültüre.
Kahvaltımızı yaptık. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok.
Yaparsan her şey çok. Yapmazsan hiçbir şey yok. Köyde de olsun arkadaşlar hiçbir şey yok. Yapacaksın, çatacaksın. Allah'a şükür her şey bol.
Fasulyeler artık geçmeye başlayıp tene tutmaya başladı. Orak elmamız bayağı bir olmuş. Yakında pekmez yaparız. Dökülenlerden annem sirke yapıyor.
İneğimiz yiyor ta şeylerini.
Dökülenlerden ineğe doğruyor.
Fincan da var. Ya.
Ha, şu bugün annem iki tane ayçiçek.
Bunu da alsana şöyle. Beş tane var, beş altı tane var.
Beş altı tane mi ne ektiydi, onlar da olmuş. Şu tarafa geç de çek bence. Oradan çekebiliyor musun?
Çok güzel onlar. Eren arkaya doğru al, onları arkaya doğru.
Yeni yeni açmaya başladı onlar da.
Şöyle birden bak Benim prensesim çekiyor. Kendini göstermiyor ama kamera arkasında da prensesimiz var. Torunum var arkadaşlar. Kendini göstermez. on dört on beş yaşına girdi artık. Ablaları, abileri.
Giderim ablalarım.
Bacılarım, kardeşlerim.
Ağzına güzel bak.
Kimin karısı o?
Çiçekler sıcak gidince bayağı bir kendine geldi arkadaşlar. Çok sıcak vardı. Bugün baygın bir şekildeydi. Ne kadar sulasak da hava çok sıcaktı.
Çocuk bunu. Şöyle güzel o koltuk var görür. Onu buraya koymuyoruz. Oturma kral koltuğu gibi.
Bunu alacağız da bugün ya.
Şu tek koltuğu.
Bunu.
Aa, yok gelmediler sağ olsunlar.
Yıldırım çek. Yıldırım çek. Sen neredeydin Yıldırım?
Hani merhabalaş.
Dışarıdaydım.
Merhaba demedin ya.
Selamünaleyküm desene. Hadi ikimiz deyelim. Hadi hepimiz.
Hadi ikiniz birer deyin.
Hadi.
Sen de sadece.
Ben dedim sen yoktun ki, gelmedin ki. Ben sana gel dedim.
Yok.
Hı hı.
Çok yakışıklı benim oğlum kız.
Nereden?
Hadi diyelim o zaman.
Hadi ikimiz diyelim.
Hadi deyin bakalım.
Hadi.
Hadi hemen.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Gidelim arkadaşlar.
Nasılsınız de?
Yarısından başladık ama önemli değil arkadaşlar.
Evet, Yıldırım için bir daha selamun aleyküm dedik arkadaşlar.
Arkadaşlar biz böyle çekirdek aileyiz.
Kendi demeye utandığı için ikimiz dedik.
Çocuklarımızdan beraber çok mutluyuz arkadaşlar.
Kendim derdim de.
Kendin de Yıldırım.
Rabbim nazarlardan saklasın inşallah.
Siz ne yapıyorsunuz bu ne?
Biz fasulye ekliyoruz. Sen de ekle hadi. At, at, atma dışına dökülüyor. Yazık atma.
Ne şey yasak var yani?
Yapma dedi. Altay bıraktı mı gene seni? Altay bıraktı mı?
Evet.
Nereye gitti?
Evet. Evet, evde değil ama.
Deniz nerede? Ya sürme gel tamam. Deniz nerede? Bisikletini al da çık hadi dışarı.
Kaç tane oldu?
İki.
Karpuz verir misin sana karpuz al.
Var var var.
Yok, kaç tane geldi onlar?
Tamam.
Kaç şişe geldi o konserve yavrum? Hadi el hareketleri.
Dökülüyor. Dökülüyor, yapma. Al bakalım şunu eline.
on bir, yedi, altı.
Çatal mı?
altı kavanoz o az o be.
Dur, dökeceğim.
altı kavanoz o kadar az ki güler.
Yut.
Gelmişken yirmi üç tane olması gerekiyor.
Hep döktü fasulyeyi, git. Karpuzun bitince gelirsin bir daha, yürü.
Bitti bile.
Al. Al hadi ye ye git sokağa. Karıştırdı iyice. Hepsini birbirine karıştırdı geldi. Bayağı gelir bu.
Hı hı. Akşamdan doldurmalı bunlar hepsi.
Doldu. Bize yanmıyor, doldu muydu bu? Rengi bir tuhaf oldu.
Portakal boyamış. Şimdi alırız.
O yüzden bağırıyor zaten. Sen yine getirdin mi?
İnek bezi. Yani kısmet sanırım. Bir tane gelen suyu koku değil. Leş mi kokuyorsun?
O yüzden içmedi demek ki hayvanın suyu.
Ah yavrum ne kokuyor. Üstüme döküldü Allah'ım, ben de ne kokuyorum. Suyu bir koktum ki. Bu tenekeler hiç öyle ki.
Hayvan ondan içmeyi demek ki onu.
İçme değil.
Dün akşam da içmedi. Susuzdu şimdi.
Ama
Hortum çekmedi bari onu.
hortum zaten sıra nişan doğru çekilecek bir yana.
Yok, inek için su çek çekilecek.
Aa, hep inek. Çok uzasa naylon bakı doldu. Buna doldurmaya gerek yok.
Bunlar bir işe yaramıyor. Bana su doldurmayınca.
Böyle işte bir tane. Bayağı azalttık. Dibinde daha çok var. beş altı bakı daha toplanacak. Şimdi bunları serdikte yapalım. Dolduralım. İnşallah kalanını da yaparız.
Bayağı bir sirke yapılacak o zaman.
on gün sonra falan başlarız inşallah pekmezimize.
Başlamış çünkü kızarma.
Tatlı yapılır.
Görküm.
Tencerede başlarız. Bu büyük tencerede.
Görünmese görünmese onlardan görünmüş. Şu böyle dö dökülenlerden bir şey yapmaz bir kere, nasıl
Değil mi? Çok güzel oluyor ama.
Bu normal tencereyle bir kere kaynatma.
Ha.
İyice çok var çünkü dibinde, boşuna gidiyor.
Ben şeyler ayıracağım. Birbirlerine. Yine.
Sen bak iyi değillerini ayır, iyilerini bırak. Hemen ondan pekmez yapalım işte.
Hı hı.
Taze taze yenir gelir.
Şimdi yarın dursun da şeyler,
Neyle?
erikler. Yarın akşam ikinden sonra sirkeleyelim.
Kalınçta mı?
İyice dokunsan düşüyorlar iyice.
Ama çok yapıyorum.
En tepeler. Dökülen dökülecek.
Biraz bir kavuş şey kazan olmalı.
Hı.
Bir tane bir hafta tane daha yaparız.
Evet. Yemeğe giyeceğim yapacağız oldu.
Çok az onlar da. Onu yirmi beş onu yirmi beş tane alan kazanı var mı?
İki tane teneke bulsak da.
Sen alırsın.
Aa, yirmi beş, otuz, otuz altı yaparız o zaman. Bunu da alırız. İki kazan koyarız.
O kadar gelin ki.
Keşke şunu bilemezmiş ha. Bundan olacak? Bundan çok olur.
Sanki biraz sağlam gibi duruyor yukarıdan bakınca.
Hep azalıyor. Farkında mısın? Hep gitti. Gidiyor. Hep arılar uçmuştu, bir önce dökülmüştü. Fasulye için.
Serinlikte toplayınca.
Bundan yeter.
Ondan sonra toplarız. Ertesi sabah doldururuz. Hep sabah doldu. Gece mi doldururuz?
Serinlikte doldurup çelikler
Gece mi?
Ben geldim, ne bakıyorsun?
zaten. Geçen halam içeride fasulye kaynadı. Eriği kaynayacağım olur mu?
Gece mi doldururuz?
Gece ne dolduracağız anne? Sabah top, bu akşam toplarız. Üçte dörtte şeyleri hazırlayıp dolduruyoruz.
Anne.
Gece de çabuk ayrılır o.
Çekil.
Bir saatte kaynıyor.
Geçeceğim.
Orası bile ışık bize.
Bak geçeceğim.
Geç annem, arkamdan geç.
Arkasından geç anne.
Arkamdan geç. Geçsene oğlum.
Dur.
Geç atla.
Geçeyim, yanımda kalkamıyorum.
Sen nereye gidiyorsun? Geç.
Evet, başında ne? Her sene videoda video çektiğimizde başlayıp inşallah sade biter videoda.
Bitiyor zaten. Hadi kaçsana.
Şey yok. Başka bir şey de yok mu?
elli dokuz saniyede bitti.
Hadi geç. <laughs> Onu iyi takip ediyor.
Bunu böyle musluğu gavur bile bırakmaz.
Atlıyorum.
Hadi.
Atlıyorum. Bir, iki, üç,
Ya ne kadar şeysin be.
Yok babaanne elmaları topluyor ya. Dur hadi çek.
Ben yukarı çıkıyorum. Hop.
Hadi çıkıyorsun.
Hadi senin telefonu yukarıda mı?
Hayır burada şarjda.
Ya niye getiriyorum ya? Duramadım ben.
Ne dedi o? Yani şeyler deyip duruyor.
Bakın bakın. Allah beni çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor.
Bay bay.
Bay bay yap hadi.
Bye bye.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Bugün de böyleydi arkadaşlar. Elma sirkesi, fasulye derken bugünümüz de böyle geçti. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Ben de geliyorum, dur.
Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.
Bye. Lar.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.